Ah siktir. Sam. Ah, Shoreline. Sam! Of. Şuna bak. İşte hazine. Vay anasını. Değdi mi bari? Sam! Sam!
Merhaba Nate.
Sam nerede?
Aa, o burada.
Sam!
Sakin ol, kardeşin yaşıyor. Salak hepimizi öldürtüyordu.
Onu çıkarıyorum buradan.
Hayır, çıkarmıyorsun.
Rafe al hazine senin olsun, tamam mı? Bırak kardeşimi kurtarayım.
<laughs> Yaptığı onca şeyden sonra. <laughs> Asalete bak. Ama olmaz.
Burada böyle beklersek hepimiz öleceğiz. Bunu mu istiyorsun?
Öyle demedim. Ne diyorsun Nadine? Seni ayakta görmek güzel. Bir iyilik yapıp Nate'in silahını alsana.
Ver şunu.
Ona güvenebileceğine emin misin? Ha?
Seni ilgilendirmez.
Aramızı karıştırmaya çalışma. Nate. Biz Nadine'le ortağız. Ben ortağımı aldatmam. Şuraya geç. Sen ve kardeşinse en başından beri cömertliğimi kullandınız. Beni devre dışı bırakmaya çalıştınız. Ne yapıyorsun sen?
Şimdi de sen silahını ver.
<laughs> Nadine.
Bir kez daha sormayacağım.
Bu yaptığın çok büyük bir aptallık. Saçmalama.
Şuraya bak.
<laughs> Nadine yeter artık. Yüce Tanrım.
Bak dedim.
Tamam, sadece bir iki iskelet. Ne olmuş yani?
Ben sizin kadar tarihten anlamam. Ama o ikisinin kim olduğunu iyi biliyorum.
Tamam, söyle o zaman.
Ever ve Tüv bunlar. Birbirlerini öldürmüşler.
İyi olmuş. Ne var bunda?
Bu hazineye kafayı takan herkes hak ettiğini bulur.
Nasıl yani? Bizi ölüme mi terk ediyorsun?
Aa, ben gidiyorum. Ölüp ölmemeniz umurumda değil.
Nadine! Bekle!
Görüşürüz Ray.
Nadine! Nadine! Ah, şu lanet olası kapıyı aç hemen!
Rafe, gitti artık. Hadi yardım et de çıkabilelim buradan.
Ah, hayır. Hayır, olamaz. Hayır.
Sen Sam için yardım et. Ben de kapıya el atayım.
Hayır, şu anda bu altınların hiçbirinden zevk almam mümkün değil. Çünkü sen ve o beş para etmez kardeşin hala hayattasınız.
Hey tamam. Sadece sakin ol. Eskrimi dışarı çıkınca çalışırsın.
Nate, kapa şu çeneni.
Cidden Rafe, delilik bu senin için bile.
Delilik mi istiyorsun? Nathan Drake bir deli ve onun koca ordusunun peşinden Şambala'ya girdi.
Ah, aman tanrım.
Nathan Drake, Rubulkali çölünün ortasında kayıp bir şehir buldu.
Ah kahretsin. Hadi buradan birlikte çıkabiliriz.
Nathan Drake, efsanevi El Dorado'yu buldu.
Nathan Drake efsanevi El Dorado'yu buldu.
Hadi ama Rafe, yeter!
Nathan Drake bir efsane. <laughs> Bunu bana söyleyen adamı vurmuştum, biliyor musun?
Rafe hadi. Beni pek sevmiyorsun tamam ama yapma.
O kadar şanına rağmen Nate, hiçbir şeyin yok. Sen bir hiçsin. Çıkma. Seni uyarmıştım. Ben Avery'yi bulmak için elimdeki her şeyi feda ettim. İki tane beceriksiz hırsızın, bunak bir düzenbazın, işi bitmiş bir gazetecinin hepsini almasına izin vermem. Yeter! O ezikler grubunu o kadar önemsiyorsan arkandan onları da gömerim.
Angard göt herif.
İşte böyle. Kılıç kullanmayı biliyor musun?
Evet. Sivri ucunu biliyorsun işte.
Aa, zevkli olacak. İşimi kolaylaştırıyorsun. Biraz çizildi Nate. Hadi Nate. Ah! Kılıç hala keskin. Kaç, savuştur, hadi. Acıttı mı? Sakın kıpırdama. Hadi kaçınılmazı geciktirme. Kollarım yorulmaya başladı. De bir yerlere geliyor.
Tamam, bu biraz acıtabilir. Hadi efsane. Hadi! Hadi! İşte şöhretini duyduğum Nathan Drake bu. Tamam.
Burada işimiz bitti. Kardeşimi alıp gidiyorum buradan. Kalıp gemiyle yapmak istiyorsan keyfin bilir.
Beni yendin. Biliyor musun Nathan? O gösterişin altında büyüklük hayalleri olan küçük, üzgün bir çocuksun sadece. Bu arada eskrimde boktansın. Elveda Nathan Drake. Nathan! Pes etmeyi bilmiyorsun değil mi? Çok güzel. Kolay olmasın zaten. Kolay geldi bana. Canım ne istediyse müşterisiyle geldi. Yani bu dışında her şey. Ha, bunu hak ettim. Hepsini.
Hazineyi mi istiyorsun Rafe? Hepsi senin olsun.
Anasını sıçayım. Hey, hadi seni çıkaralım buradan.
Deniyorum. Çok ağır.
Bir daha dene.
Olmuyor.
Bir daha dene.
Olmuyor.
Hadi.
Nathan. Dinle.
Lanet olsun.
Dinle. Tek istediğim hazineyi birlikte bulmaktı.
Hayır, hayır, sus.
Başardık. Başardık kardeşim, tamam mı? Sorun değil.
Hayır, başka bir yol olmalı.
Nathan, Nathan. Gitmen lazım. Gitmen lazım.
Başka bir yolu olmalı.
Başka yol yok. Hadi Nathan, kurtulduğunu görmem lazım.
Hayır.
Nathan, burası havaya uçacak, hadi.
İşte buldum.
Ne yapıyorsun?
Güven bana.
Lanet olsun.
Sen başını aşağıda tut. Hadi şimdi. Hadi. Hadi yürü, yürü.
Senin manyak herif.
Hadi.
Çıkış yolumuz Nathan. Gel.
Hadi devam et.
Daha ileride.
Arkandayım. Siktir.
Ah, ah siktir. Ah. Ah, Nate. Nate. Hey. Hadi tuttum. İyi misin? Ah. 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 Hey Sully, tamam onları buldum.
Neredesiniz?
Buradayız.
Her şeyi aldın mı?
Evet, galiba. Unuttuğum bir şey varsa da onları satabilirsin Sully. <laughs>
Seni evine bırakabilirim istersen.
Son birkaç günden sonra içki servisi ve şöyle rahat koltukları olan bir uçak iyi gider. Artı bizim konuşacak bazı şeylerimiz var.
Evet, öyle. Ve bir daha gece yarısı son kez diye beni sakın aramaya kalkma.
Söz. Teşekkürler Sully.
Güle güle evlat. Arayı açma, olur mu?
Gelecek sefere biralar benden.
Bunu sana hatırlatırım.
Ve sonra tavşan bir şekilde kaçıyor ve müdürün yatağına küçük tavşan sürprizleri bırakıyor.
Hop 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 hop.
İğrenç.
Ne anlatıyorsun sen?
Senin küçük sihir numaralarını.
Ah pislik.
Sahne adın neydi?
Hadi söyle.
Yüce Nate.
<laughs>
Komik değil, gayet mantıklı.
Ona göre gerçekten bayağı iyi.
Aha.
Sam, seninle tanışmak güzel bir tecrübeydi.
El mi sıkışacağız?
Pek...
Düzgün veda edelim kardeşim. Hey, bu mankafaya sahip çık, tamam mı?
Evet, tamam.
Ben de birazdan geliyorum.
Tamam.
Ondan hoşlandım. Tanrı yardımcısı olsun, sana çok aşık gibi.
Öyle değil mi? Bak teklifim hala geçerli.
Çok sağ ol ama böyle iyiyim.
Tamam ama bak biz bu konuyu Elena ile konuştuk.
Ondan değil, ondan değil.
İçin rahat olsun.
Biraz ondan dolayı. Tamam ama...
Ha.
<sighs> Aslında şöyle. Düşündüm de evrenin hazinesini bulunca bu bana yeterdi.
Ha.
Tersine biraz... İçimde bir şey hissetmeye başladım sanki...
Boşluk değil mi?
Evet.
Sonraki macera ne kadar heyecanlı olursa olsun sonunda hep içinde aynı histe kalıyorsun. Bazen neyi bırakıp neyle devam edeceğini karar vermen gerekiyor.
Bence daha oraya gelmedim. Ve ayrıca benden birkaç antik şehir öndesin ve beni geçmene göz yumamam.
Ha, sana birkaç tane bıraktım.
Ah, sağ ol be.
Ha işte aracımız da geldi.
Evet.
Aa, Sam, nerelere geldik?
Evet öyle kardeşim. Gel buraya.
Bak benim yapmayacağım şeyler yapma, tamam mı?
Hadi oradan yürü.
Ateşin var mı?
Evet. Victor, sen ne yapacaksın? Hı?
Hmm. <laughs> Evet, bu işe başlamadan önce. Nasıl desem bir takım değişik işlerle uğraşıyordum.
Bir takım demek. Hmm. Tehlikeli mi?
Evet, bu insanlarla evet. Hep öyle olur.
Birini tanıyorum galiba. Hapisten yeni çıktı. Böyle bir iş için ideal adam olabilir.
Ah, bilemiyorum. Güvenilir biri midir?
Sayılır.
Portekizcesi nasıl?
Ha. Quando seu marido volta para casa?
Bu ne demek?
Kocan ne zaman eve dönüyor? <laughs>
İş görür. Hadi gel.
Hey, bu prolardan daha var mı?
Şansını zorlama.